Kalmayacağı kesin gibi. Galatasaray'dan bir transfer haberi daha verelim. Bugün gelen bilgi başkan adaylarının böyle transfer teknik direktör konusunda listeleri kabarmaya başladı.
Tabii.
Metin Öztürk özellikle enteresan bir görüşme yapıyor. Kim diyeceksiniz? Sergen Yalçın'la bir görüşme yapıyorlar. Sergen Hoca'yla. Sergen Hoca da şu anda bir şey söylemiyor. Çünkü seçilmiş bir yönetim olmadığı için ne evet diyor ne hayır diyor ama Sergen Hoca da Metin Öztürk'ün hoca adaylarından biri olarak ön plana çıkıyor. Enteresan şeyler olacak. Yani Galatasaray'da sürpriz bir teknik direktör göreceğiz ama o hoca sanki Türk olacak gibi. İşte Rudi Garcia, Eşref Hamamcıoğlu ilk dönemde öyle bir isim ortaya atıldı. Metin Öztürk için Bielsa ismi gündeme geldi. Sonra hepsi yerli hocalara döndüler.
Okan Buruk doğal bir aday.
Tabii o da zaten hep var.
Nuri Şahin'in adı üzerine konuşuluyor.
Gelse de Okan Buruk da kurtulsa, <laughs> bizler de Okan Buruk haberi yapmaktan kurtulsak ama saygı duyuyorum Okan Buruk'a. İnşallah bir gün Galatasaray'la yolu kesişir. Orayı, o makamı çok hak ediyor. Çok değerli bir teknik direktör. Gelmesini çok isterim Türk futbolu adına. Onun dışarıda durması bir kayıp yani. Yani futbolun marka değeri açısından böyle teknik direktörün olması lazım. Ama ne yazık ki şampiyon teknik direktörler yoklar yani. Bu Şenol Güneş, Fatih Terim, Okan Buruk, Aykut Kocaman, Mustafa Denizli. Yani sezona girerken bu teknik adamlar çok düşünülecek mi? Onu da merak ediyorum. Kim hangi takımı çalıştıracak gerçekten önemli. Ama hala bir yabancı hoca arayışı var. İşte Fenerbahçe'yi görüyoruz. Bu kadar dışarıda da şampiyon yapmış yerli teknik direktörlerimiz var.
Serdar Sarıdağ eğer ciddileşirse hakikaten Galatasaray, Sergen Yalçın durumu Zeki Uzundurukan'ın belirttiği gibi bu ihtimali hoca nasıl değerlendirir?
Hoca ne iş yapıyor?
Teknik direktör.
Tekliflere bakar. Yani hoca bunu kendi söyledi bana. Dedim hocam ne yapacaksın bundan sonra? Dedi ben teknik direktörüm dedi. İşimi yapmak zorundayım dedi. Gelecek olan tekliflere bakarım. Şartlara bakarım. Bu işi sürdürmek zorundayım. Yani ben bununla hayatta duruyorum. İşim gereği bu işi yapmak zorundayım. O yüzden Galatasaray'da, Fenerbahçe'de, Trabzonspor'da veya yabancı takımda nereden teklif gelirse gelsin bir teknik direktör olarak teklifleri masasına yatırır, değerlendirir.
Evet. Zaten futbolcu olarak oynadı bu takımlarda.
Yani bunda da ben de bunda ters bir durum görmüyorum.
Aynen.
Profesyonel hayat.
Yani Fatih Terim Fenerbahçe'den veya Beşiktaş'tan aldığı teklifi kabul ederse gene profesyonel hayat ama Fatih Hoca için geçerli değil bu artık. O başka bir seviye.
Evet.
Ben de tam onu söyleyecektim.
Ama Sergen
Yani Fatih Terim <laughs> Fenerbahçe'de hayal edemiyorum açıkçası.
Şeyi de Şenol Hoca'yı da hayal edemiyor insanlar.
Hoca her takımda
Ben de hayal edemiyorum.
Türk futbolunun adalet şeyi açısından, Türk futbolundaki barış açısından Ya da hani niye böyle? Yani niye bu kadar zıtlaştırılıyor? Bu sonuçta dediği gibi profesyonel hayat. Fatih Terim bir gün Fenerbahçe'yi çalıştırabilir.
Ama yok, bazı hocalar başka bir seviye Zeki abi.
Ama şimdi Şenol Güneş de bu işin doğasında olmalı bunlar ama tamam anlıyorum.
Taş yerinde ağırdır derler.
Saygı duyuyorum ama yani çalıştırınca ne olacak sanki?
Demişler büyüklerimiz daha doğrusu.
Yani kalkıp da ne oldu?
Ya o başka.
Beşiktaş 2 yıl şampiyon yaptı Şenol Güneş. Trabzonspor'u gidip yani orada 4-3'lük maçta ki daha yeni açılmıştı biliyorsun Akyazı Şenol Güneş Spor Kompleksi. Orada tarihi maçta yendi. Yani duygusallık olmuyor. Şu mu olacak yani? İşte Fatih Terim geldi Fenerbahçe'yi çalıştırdı. Galatasaray maçında kötü mü oynatacak takım? Böyle bir şey olur mu? Tam tersine daha fazla motive eder. Öyle bir algı olmasın diye.
Ama
Biz yine olması daha muhtemel, yaşanması daha muhtemel konularla alakalı
Yani öyle de ama ya bir gün bak
Türk futbolunda da
konuşalım.
bunlar yok.
barış öyle olmaz abi.
Bunlar gittikten sonra, bunlar Türk futbolundan gittikten sonra tarihin tozlu sayfalarında altın harflerle ismi yazılmış isimlerden bahsediyoruz.
Türk futbolunda barış başka türlü olur.
Şenol Güneş, Fatih Terim, Mustafa Denizli. Bu Z kuşağında, bu yeni jenerasyonda gelen teknik direktörlerde bunlar hiç olmayacak. İşte Sergen Yalçın kendisiyle barışık. Hiçbir camia hakkında camiayı karşısına almadı. Futbolculuk döneminde de oynadı. Büyük kulüplerin hepsinde. Şimdi her kulübü de çalıştırabilir. Yeni gelen işte Ömer Erdoğan'dan bahsedebiliriz. O çalıştırabilir. Çağdaş Atan çalıştırabilir. Yani İlhan Palut çalıştırabilir. Bunlar şimdi yukarıya doğru çıkacak olan yeni teknik direktörlerimizin.
İyi adaylar var.
Tabii iyi aday bunlar. İşte Volkan Demirel. Enteresan bir teknik direktör. Yani zorlukları Fenerbahçe ile de berabere kaldı. Ne dedi sonra? Fenerbahçe ile bir 90 dakika daha oynasaydık Fenerbahçe bize gol atamazdı. Çok iyi savunma yaptırıyor. Alanları çok iyi kapatıyor. O da enteresan bir teknik direktör olacak. Emre Belözoğlu. O da müthiş.
Biz gelelim Fenerbahçe Göztepe maçını konuşalım.
Evet. Gelelim.
20.30'da oynanacak. Net bilgi.
<laughs> Kesin.
<laughs> Kesin evet. Yani daha
Şimdi kar yağıyormuş, erteleniyormuş Nisan ayında maç.
gerçekleşmesi daha muhtemel bir şey Fatih Terim'in ya da Şenol Güneş'in Fenerbahçe'ye gitmesine oranla. Bakalım bu kadroları, muhtemel 11'leri sizlerle paylaşalım. Sarı lacivertli takım istim üstünde hem iyi bir futbol oynuyor Fenerbahçe, performansını arttırdı. Hem de bunu sonuca yansıtabiliyor Sarı lacivertliler. Göztepe ligde kalma mücadelesi içinde ama değerli oyuncularını kaybediyor İzmir ekibi ve çok da ışık vermiyorlar lige tutunabileceklerine dair. Böyle bir ortamda bir maç bizleri bekliyor. Beklediğimiz Fenerbahçe kadrosu bu. Altay, Osayi Samuel, Serdar, Kim Ferdi, Zayt, Crespo, Mert Hakan, Pelkas, Rossi, Serdar Dursun. Beklediğimiz Fenerbahçe kadrosunu arkadaşlarımız görüntüye getirdi. Eğer Göztepe'nin muhtemel 11'i de hazırdaysa Sarı Kırmızılıların Kadrosuna da bakalım. İşte geliyor Göztepe'nin kadrosu da. Kalede Piriç, Kerim, Arslanagiç, Kahraman, Berkan, Yalçın, Atakan, Halil, Soner, Lorenzi, Di Santo. Geçmiş haftalara oranla dahi biraz zayıflamış bir Göztepe 11'i görüntüde.
Evet.
Serdar Sarı da problem çıkartabilir mi Göztepe Kadıköy'de Fenerbahçe'ye? Yoksa Fenerbahçe'nin adının yanına bir 3 puan daha yazar mısın?
Şimdi tabii Göztepe'nin de daha matematiksel olarak düşmesi garanti değil.
Evet.
Şansı var ama umut yok. Umut çok az. Ayrıca işin bir de psikolojik tarafı var. Kadıköy'de öyle bir hava yakaladı ki Fenerbahçe. Sen demin Fenerbahçe'nin 11'ini sayarken bu aralar çoğu Fenerbahçeli Fenerbahçe'nin 11'ini 1-2 oyuncu istisna dışında ezbere söyleyebiliyor artık. Böyle bir istatistiği bu sezon yoktu. Yeni yeni İsmail Hoca'nın gelişiyle son haftalarda biraz artık o kadro oturmaya başlıyor. 1-2 oyuncu dışında Fenerbahçe'nin 11'ini söyleyebilmek demek işlerin çok iyi gittiğini anlamına geliyor. Böyle bir Fenerbahçe karşısında umudu tükenmiş, artık oyuncularını satmaya başlayıp bir dahaki sezonun bütçesini oluşturmayı planlayan bir Göztepe'nin Kadıköy'de işi zor tabii ki. Ama çıkmadık candan umut kesilmez. O da ayrı bir nokta.
Zeki Uzundurukan.
Yani İrfan Can oyun lideri olmuştu son haftalarda. Onun olmayışı işte Pelkas doldurulacak onun boşluğunu. Yani Pelkas'ta bir düşüş var ama İrfan Can Kahveci olmasa bile yani zorluk derecesi Fenerbahçe açısından yüksek bir maç değil. Fenerbahçe çok rahat kazanır. Yani Fenerbahçe Çaykur Rizespor maçı, Çaykur Rize deplasmanı ne olur? Çaykur Rizespor'un alacağı işte beraberlik Kayseri maçında 1-0 öne geçmişti. Berabere kaldılar. O maçı kazansalar enteresan olur. Ligde tutunma adına önemli bir galibiyet olurdu ama berabere bitti. Ben Çaykur Rizespor'un da umutlarının kırıldığını düşünüyorum. Fenerbahçe'yi zorlayacak tek takım işte Beşiktaş gibi görünüyor. Onun dışında bu maçlar kolay ama hiçbir maçta oynanmadan işte 3 puan cepte diyemiyoruz. Bir kırmızı kart oluyor, bir yanlış hakem kararı oluyor, bir penaltı oluyor.
Tabii ki.
Takım bir anda dağılabiliyor. Ama yine de ona rağmen Fenerbahçe kazanır diye düşünüyorum. Yani Göztepe iki farklı öne geçse bile Fenerbahçe o maçı 3-2 alabilecek güçte bir takım. Çünkü duygusal olarak yıkılmış, direnci bitmiş, artık ligin sonu gelse de biz artık TFF 1. Lig'den tekrar gaza basıp yukarıya çıksak planlamasını yapan bir Göztepe var diye düşünüyorum ben.